Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlar'da Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Resulün övgüsünü kazanmıştı. Düşmanların ağrıyla yanmıştı. Viyana önlerine dayanmıştı. Zemin kan kırmızı ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Kafkaslardan kaldırdı bizi şaha. Yemen çöllerinde sığınak vaha. Gönderlerinden itilmedi daha. Zemin kan kırmızı ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Peygamber kabrinde sadık muhafız. Mücahitler bayraktan alıyoruz. Unutan var ise yine hatırlatırız. Zemin kan kırmızı ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Ey ay yıldızlı nazlı bayrağım! Bu topraklar sana dar geliyor. Seni Turan ellere, seni Çin Seddi'ne dikene kadar yılmayacağız, yıkılmayacağız. Rabbim seni korusun ve yüceltsin. Tekbir!